Suicide is a friend, it is a evil way. Hop out his Microsoft, your head some taken in a day. Suicide is a friend, it is a evil way.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben As Ahmet Said. Bugün sizlerle beraber Off Road Race diye bir çok yakında bir uygulama çıkacak. Bu ne zaman çıkacak? Hangi platformda çıkacak? Bunun hakkında bahsedeceğim. Evet. Oyundaki asıl amacımız o coin toplamak, görevlerimizi yapmak, görevleri yaptıktan sonra da güzel bir para kazanmak. Yani oyun içi para kazanıyoruz. Coin diyelim biz buna. Detay olarak da şunu diyebiliriz. Dağlar, su birikintileri, gemilerden, o taraftan yani çok güzel bir off-road oyunu diye düşünüyorum. Ne zaman çıkacak bahsetmeden ilk önce birkaç da özellikten bahsediyorum. 3 tane tır, yok pardon estağfurullah. 3 tane off-road aracı, 2 tane araba, bir tane de tır bulunmak üzere 6 tane araç oluyor oyunda. Bu sayede de daha güzel oynamış oluyoruz. Peki bu oyun ne zaman çıkacak ve hangi platformda çıkacak, oradan bahsedelim. İlk önce oyun Stardark diye bir platformda çıkacaktır. Ve çıkış tarihini de fragmandan da yani ekranda da görmek istediğiniz üzere 23 Temmuz günü çıkacaktır. Bence çok güzel bir off-road oyunu. Herkesin oynamasını tavsiye ederim çıktıktan sonra inşallah herkes oynar. Linkini ise Discord sunucumuzda aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarından bulabilirsiniz. Yapımcının da YouTube ve Discord'unu orada bırakacağım. Oradan da yapımcıdan bazı sorular sorabilirsiniz. Ben bu kadar yapımcıdan bilgi aldım. Orada da istediğiniz başka bir soru varsa sorabilirsiniz. Ve bu arada oyunu yapan kişiler tek bir kişi vardır. O yüzden bu oyun bence çok güzel olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Alın şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.